Sürprizlerin adamı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Haber verseydin hazırlık falan yapardım.
Sarma mı saracaktın haber verseydim?
Sen küçümsedin mi beni?
Yok. Teşekkür etmek için geldim. Biraz geç oldu ama kusura bakma.
İyi ki vermişim arabayı sana. İyi ki vermişim. Gelmen için bir bahane olmuş oldu. Yoksa yani yüzünüze hasretiz.
O ne demek?
Senin gözlerinin mavisi herkeste yok demek. Yani anneannem haklıymış demek falan filan. Utandın mı sen bir?
Yo, utanmadım. Sen öyle birden şey yapınca ben de... <clears throat> Ben de senin güzelliklerinden mi bahsetsem diye bir onu düşünüyordum.
Yok, hiç gerek yok. Ama ben seni bulmuşken ki seni yakalamak o kadar kolay olmuyor biliyorsun. Ben sana birkaç bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Birincisi, çay içer misin?
İçerim.
İkincisi, neden bu saatte geldin? Yani sabah gelebilirdin ya da arabayı biriyle gönderebilirdin mesela. Neden bu saatte geldin?
Yüz yüze teşekkür etmek istedim.
Ben artık sana baktığımda senin içini görebiliyorum. Beni merak ettin. O yüzden kontrol etmek için geldim. Ama merak etme yani ben gayet iyiyim. Sadece sen gözlerini açsan, bana gerçekten baksan, beni gerçekten görsen ben daha mutlu olacağım sanırım.
Görmüyor muyum seni?
Görüyor musun?
Yaşadıklarımı biliyorsun Elif. Başımda bir sürü dert var. Birini toplasam öteki dağılıyor. Yetişemiyorum ki.
Tamam, ben de bunu söylüyorum işte. Bir bırak. Yetişmeye çalışma. Kadir, sen etrafındaki kötülüklere, çirkinliklere odaklandıkça güzellikleri göremiyorsun ki. Bir yukarı çık. Sana neyin iyi gelip gelmediğine karar ver. Her geçen gün boğuluyorsun böyle. Bir nefes al.
Kübra. Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Ben uyuyamadım da uyku tutmadı yani. Odama gideyim.
Hı.
Ne yapıyorsun be? Delirdin mi?
Benim odaya gel. Çabuk. Çabuk.